Dijital dünyada veri gizliliği artık her zamankinden daha önemli. İşte karşınızda Cerezgo. K V K K ve G D P R uyumluluğunu kolaylaştıran yenilikçi bir çerez yönetim platformu. Cerezgo, kullanıcı rızasını doğru şekilde alıp saklayarak hem işletmelerin yasal yükümlülüklerini yerine getirmesine hem de kullanıcıların gizliliğine olan güveni artırmasına yardımcı olur. Çerezleri kategorize eder, kullanıcı tercihlerini kayıt altına alır ve zaman damgalı olarak saklar, bu sayede hukuki süreçlerde delil niteliği taşır. K V K K ve G D P R uyumluluğunun yanı sıra gelişmiş raporlama araçları ve çok dilli destekle işletmelerin işini kolaylaştırır. Hızlı entegrasyon özelliği sayesinde hemen kullanıma hazır hale gelir. İşletmeler yasal risklerden korunurken müşteri güvenini kazanır ve zaman maliyet tasarrufu sağlar. Kullanıcılarsa hangi çerezlere izin verdiklerini ve hangi bilgilerin toplandığını net bir şekilde görebilir. Türkiye'nin önde gelen markalarından Ülker, Karaca ve Vakıfbank gibi pek çok firma Cerezgo'yu tercih ediyor. dört yüzden fazla proje deneyimiyle sektör lideri olan Cerezgo, şimdi global pazarlara açılmayı hedefliyor. Sonuç olarak Cerezgo, yasal uyumluluğu sağlar, müşteri güvenini artırır, işletmeleri ve kullanıcıları korur. Cerezgo, güvenli dijital dünya.